Nereye ablacığım? Buraya girmeniz yasak.
Şule Hanım'la görüşecektim, burada mı?
Burada da yasak diyorum ablacığım, anlamıyor musun?
Ablam, sen Belkıs'ı tanıyor musun? Kayacıklı Belkıs. Çok selamı var.
Kusura bakma abla. Buyur.
Sağ ol.
Yollarına baktım ardımdan, ne yaşlar aktığını, hasretin
Karşıdaki kapı.
Sağ ol abla.
yaktığını bilseydin hiç durmaz koşar gelir. Hasretin beni
Git buradan. O çocuk hırsızı yolladı değil mi seni buraya? Çabuk git buradan bak, yaşına başına bakmam, kapının önüne bütün psikopatları yığarım. Hadi!
Çok canın yanıyor değil mi? Hayat herkese adil davranmıyor işte. Bazen ne yaparsan yap. Ne kadar çabalarsan çabala. Tutunduğun dal kırılıyor. Yaslandığın dağ yıkılıyor.
Sen benim ne yaşadığımı biliyormuş gibi sen ne konuşuyorsun ya?
Yok, bilemem. Bilemem ne çektiğini bilemem. Haklısın. Kimse kimsenin çektiğini bilemez. Ben de kendi çektiğimi biliyorum mesela. Senin yaşındaydım hayat bana sırtını döndüğünde. Benim de böyle tatlı bir kızım vardı. Ama baktım kader almış beni önüne sürüklüyor. Ben de bir karar verdim. Kızım da benimle birlikte sürüklenmesin diye.
Ben 24 yıl cezaevinde yattım. Cezaevindeyken uyuyabildiğim gecelerde bazen kızımı görürdüm rüyamda. Sonra birden uyanırdım. Burnumda evladımın kokusu. Deli gibi dolanırdım. Arkadaşlarıma sorardım. Kızım buraya mı geldi? Kokusu var. Kızım geldi mi? Onlar da bana yok hayır rüya gördüm derlerdi. İnsan rüyada kokuyu duyar mı? Ben duyardım. Hala ona hasretim. Ama iyi olduğunu biliyorum. Buraya bir ısıtıcı falan istet. Üşütürsün çocuğu.
İstedim koyacaklar. O kadarını biz de biliyoruz zaten.
Biliyorum yani sana akıl vermek için söylemedim.
Bazen istersen Meleği bana getirebilirsin. Dükkan sıcak olur. Buralarda sefil olmasın çocuk.
Ne kadar nutuk attın ya. Anneliği senden öğrenecek değilim.
Yok yok hayır.
Gider misin buradan? Gerçekten. Alır mısınız ablayı? Ben işime mani oluyor benim.
Bağırma, bağırma, çocuk uyanacak kızım. Tamam gidiyorum. Tamam. Hadi. Üşütme çocuğu. Tamam.